Bu bölgede TOKİ'miz çok hızlı bir şekilde görmüş olduğumuz, biraz önce de odalarını ziyaret etmiş olduğumuz bu konutu çok kısa sürede tamamlamış oldu. İnşallah yıl sonuna kadar 777 konutun ve iş yerinin tamamlanması sağlanmış olacak ve seneyi devriyesinde ikinci yılında 6 Şubat 2025'te de buradaki kura işlemleri gerçekleştirilerek önemli bir mesafe Kahramanmaraş'ta sağlanmış olacak.
Evlerini isteyen vardır, istemeyen vardır.
Aynen, evet. Aynen, iki tane 3+1 burası.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk dediği hani birebir bütün evleri yıkılmış, ağır hasarlı, hatta orta hasarları da Sayın Cumhurbaşkanımız kattı. Herkese evleri teslim edilecek dedi ve bir sene dolmadan yaklaşık 10 ay içerisinde ilk konutlarımız teslim oldu. Ve bunlar hızlı bir şekilde bütün ailelerimiz yani bu sürece şahit oldular.
Aynı şeyde kullanılıyor. Yani küçük belki detaylarda farklılık olur ama mermeri ne kadar tezgah peki hemen hemen aynı. Çünkü aynı onaylanmış malzemeler oluyor.
İnşallah yepyeni bir Kahramanmaraş'ımız, düzenli bir şehircilik manasında da bir Kahramanmaraş'ımız olacak. Bir yandan da hem Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediye başkanlarımızla birlikte bizler siyasiler olarak el birliğiyle kardeşlik hukuku içerisinde şehrin her türlü ihtiyacına bakılıyor.